Muhabir arkadaşlarım saha kenarından Muslera'nın maçın oyuncusu seçildiği bilgisini veriyorlar bana.
Açık ara olması gerekirdi.
Değerli futbol severler, Fenerbahçe tesislerinde oynanan Türkiye Futbol Federasyonu Süper Kupa iki bin on dörtte Galatasaray takımından Fernando Muslera spor yazarlığının ödülünü maçın seçildi.
Muslera şimdi işte çok güzel bir ortam, çok güzel bir görüntü. Fenerbahçeli futbolcuların ellerini sıkıyor, onları tebrik ediyor.
Ödülünü almak üzere platforma davet.
Ve maçın oyuncusu ödülünü almak için kürsüye yöneliyor. Volkan'la da bu şekilde kucaklaştı. Fernando Muslera hakkını teslim etmek lazım. Çok başarılı bir kaleci. Uruguay milli takımının da kalesini koruyor Muslera. Fenerbahçeli taraftarların da alkışları arasında kürsüye çıktı ve maçın adamı ödülünü Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Yıldırım Demirören'in elinden aldı. Biz de tebrik edelim Muslera'yı.
Bir kaleci, bir kaleci maçın adamı seçiliyorsa, yani düşün, galip takımdan da bir futbolcu seçilmiyor. Kaybeden kalecisi seçiliyorsa bu o takımın ne kadar aciz top oynadığını gösterir. Çok net söylüyorum bunu. Galatasaraylılar hazırlıklı olsunlar.